Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Tom ve Jerry oyuna hoş geldiniz. Bugün Tom ve Jerry oyun tutkularına sesleniyorum. Tom ve Jerry havuzda oyunumuza giriş yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar, dilerseniz tek kişi oynayabilirsiniz. Dilerseniz iki kişi oynayabilirsiniz. Biz burada tek kişi seçiyoruz. Seçtikten sonra şimdi burada mekanımızı seçiyoruz. Mekanımız mutfak olsun. Burada başlattık. Tom ile Tom'un arkadaşı şu an birbirine girecekler. Çok kötü. Şimdi burada çarkımız var. Şimdi Tom'un arkadaşı çarkı çeviriyor. Şimdi artı 3 geldi. Arkadaşlar bunu seksek gibi düşünün. Tom'un arkadaşı ileride. Tom geride. Tom da ona yaklaşmaya çalışıyor. Tom çok şanslı gününde, iyi gününde. Tom arkadaşını geçiyor. Çok ucuz kurtuldu Tom. Sıra arkadaşlar. Çarkı çeviriyor. Tom'u geride bırakıyor. İlerliyor. Jerry'e yaklaştı. Tom gene ucuz kurtuldu. Çarkı çeviriyor. Artı 3. Tom geride kalıyor. Sıra Tom'da. Tom çarkı çeviriyor. Çok büyük talihsizlik.
Tom'un biraz daha geride. Tom'un arkadaşı çok şanslı gününde. Sıra Tom'da. Tom çarkı çeviriyor. Çok kötü bir bahtsızlık. Tom yine elmalı tortudan kaçamıyor. Arkadaşlar, Tom arkadaşı bir mucizeye imza atıyor ve Tom'un arkadaşı oyunu kazanıyor. Şu an mekanımızı değiştiriyoruz. Mekanımız oturma odası olsun. Oturma odasına giriş yaptık. Evet. Tom'un arkadaşı Jerry için kapışıyor. Evet. Tom arkadaşı iyice pataklıyor. Onun için geride bakıyor. Tom şanslı gününde. Arkadaşlar yerde bastı. Bastı bölge arkadaşlar. Tuzak oluyor. Tom gene kaçamıyor. Elma turtaya yakalanıyor. Tom'un arkadaşı artı 5. Direkt Tom'un arkasında. Diyerek Tom'a yaklaşıyor. Gene iki huysuz kapışıyor. Ama Tom ona bırakmıyor. Tom sonunda arkadaşını pataklıyor iyice. Tom gene çarka yöneliyor. İyi şansını yeniden değerlendiriyor. Gene Tom'a meyveli turtla kaçamıyor. Arkadaşı da kazanmakla baya kararlı. İki huysuz gene kapışıyor. Ama Tom yerini kaptırmıyor. Mücadele ediyor. O bu mücadele gene birincilikle ayrılıyor. Sıra Tom'da. Tom acaba bu oyunda başarılı olacak mı?
Sıra arkadaşında. Arkadaşı bayağı geride kaldı. Bir şansını deniyor. Çok büyük bir şans. Bir mucizeyle ilerliyor. Bu sefer nasip Elmer Todd'la arkadaşına denk geliyor. Ve bu oyun galibiyeti Tom oluyor. Ve Tom Jerry'yi fena kıstırıyor. Arkadaşlar, Tom ve Jerry oyunumuzda ve oyunlarımızda arkadaşlar görüşmek üzere diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar, oyun linkini YouTube kanalımızda açıklama kısmına bırakıyorum. Orada dilediğiniz gibi online olarak oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, birçok oyunlarla Tom ve Jerry bölümlerle görüşmek üzere.